Normal kuvvet konusundan soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bu konudan çözdüğümüz ikinci soru olacak. Bir diğer soru türü için ilk videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi benim çok sevdiğim bir soru tarzına bakacağız. Şekil 2'de görülen betonarme kolonda 6 tane burada 20 mm'lik çaplı çelik kullanılmış diyor. Ve malzeme özelliklerini vermiş. Burada betonun emniyet katsayısı, emniyet gerilmesini 20 megapascal, çeliğin emniyet gerilmesini 200 megapascal vermiş ve çelik ve betonla ilgili elastisite modüllerini de burada vermiş. 200 ve 20 gigapascal olarak vermiş. Bu kolonun güvenlikle taşıyabileceği P basınç yükünü hesaplayınız diyor bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna bakacağız. Burada gelen bir P kuvvetimiz var. Buradaki P kuvveti beton ve çelik malzeme tarafından paylaşılacak. Yani şöyle olacak. Burada gelen P yükü eşittir beton artı çelik tarafından paylaşılacak. Bunu yazmak bizim için hangi şekilde paylaşıldığını bulmak için yeterli değil. Bunun için bize ek bir tane daha koşul gerekiyor. Bu ek koşul da şuradan geliyor. Uygunluk koşulu beton ve çelik malzemenin eşit miktarda şekil değiştirmesi olarak söylenebilir. Yani buradaki eşittir EC veya bir önceki soruda bunu delta ile göstermiştik. Onu yer değiştirme olarak göstermiştik. Burada şekil değiştirme olarak göstereceğiz. Şekil değiştirme beton ve çelik de eşit. Şimdi bir de bunu yazalım. EB eşittir EC. Epsilon B eşittir epsilon çelik. Şimdi bu ifade nedir? Bu ifade bir önceki soruda da çözdüğümüz gibi N L bölü E A şeklinde söylenebilir. Burada N dediğimiz kuvvet, L dediğimiz uzunluk, elastisite modülü ve alan. Hemen yazalım. Beton için şekil değiştirmemiz nedir? Betondaki kuvvetimiz P'dir, P, B'dir. Uzunluk her ikisinde de aynı uzunluğa sahip. Burada kolonda betonun ve çeliğin uzunluğu aynıdır. L kadardır. Hatta bize soruda verilmemiş bile L kadar oldu. Bu yüzden yazmıyorum. Çünkü her iki tarafa da yazdığımızda bunlar sadeleşecek. Hatta yazalım, fark etmez. EA'lı ifademiz var. EA'ların değerlerini biliyoruz. Bu yüzden yazalım. Alan nedir alanımız? Milimetre cinsinden yazacağım. Betonun alanı 30 çarpı 50 santimetre olarak verilmiş. Yani 300 çarpı 500, bunlar milimetre olarak. Ve elastisite modülü. Buna bakalım, kontrol edelim tekrar. Beton için 20 gigapascal. 20. Aynı şekilde şimdi şunu yapalım. Çelik için yazalım. P, Ç bölü. Burada çeliğin alanı ne kadardır? Kesit alanı 6 tane kullanılmış. O yüzden 6 tane ve buradaki biliyoruz ki dairenin alanı şöyle bulunur. Pi R kare diyebilirsiniz veya çap cinsinden yazacaksak pi d kare bölü 4. Bunu hemen burada yazalım. Pi çarpı çapımız, kontrol edelim, 20 mm, 20'nin karesi bölü 4. Elastisite modülümüz var. Bu da 200. Şimdi buradan işlemlerimizi yapacak olursak karşılıklı sadeleştirmeleri yapabiliriz. Bunlardan çıkan sonucu isterseniz ben direkt olarak yazayım. Şöyle bir ifade gelecek en sonunda. Beton eşittir 7,957 PC. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben şuraları bir temizleyeyim. Şimdi bu bizim ikinci bulduğumuz ifadeyi şurada bir denkleminde yerine yazacak olursak. Yani burada PB gördüğümüz yere şunu 7,957 PC'yi yazacak olursak ne elde edeceğiz? 8,957 PC eşittir P demiş olacağız. Şimdi PC'yi yalnız bırakalım. PC eşittir P bölü 8000, şöyle 8,957 bu şekilde yazdık. Bunun da yaklaşık bir sonuç olarak ben 0,11 P diyebilirim. 0,11 P olarak bulduk. PB'yi de yazarsak artık PB, çünkü bunu P cinsinden yazdık. Birden de bunu çıkarırsak 0,89 P olarak PB'yi de söyleyebiliriz. Şuradaki işlemi yaptık. Şimdi her ikisini de bulduk. Burada her ikisini de bulduktan sonra bize ne vermişti? Soruya geri dönüyorum. Bize burada güvenle taşınabilecek gerilmeyi verdi. Her ikisi için de güvenle taşınabilecek gerilmeleri sınırdan yazarsak, onu da bir sonraki sayfada yazayım. Beton için ne diyeceğiz? PB yani biraz önce bulduk. 0,89 P. 0,89 P. Alanımız beton alanı burada 300 çarpı 500 dedim. Milimetre cinsinden yazdım. Neden? Çünkü bize soruda bunları megapascal olarak vermişti. O da Newton bölü milimetre kare. Şimdi eşittir 20 megapascal dersem. Ve buradan P'yi yalnız bırakıp çekersem P şu gelecek. P eşittir. Yaklaşık olarak 3370 kilo Newton olarak bulunacak. Küsuratını almadım burada. Şimdi aynı şekilde sigma Ç'yi bulacak olursak 0,11 P bölü alan. Alanımız neydi burada? 6 tane pi 20'nin karesi bölü 4. 6 tane alan eşittir 200 megapascal. Aynı şekilde buradan P'yi bulacak olursak P'de ne gelir? P eşittir yine yaklaşık olarak 3396 kilo Newton. Şimdi iki tane P değerimiz var. Hangisini seçeceğiz? Burada küçük olanı seçersek, yani 3370 kilonewton olanı seçersek güvenli tarafta kalmış oluruz. Hem çelik için hem de beton için kullanılabilecek, burada güvenle taşınabilecek P basınç yükünü seçmiş oluruz. Yani küçük P'yi seçeriz şeklinde yazabiliriz.